Bir zamanlar yemyeşil ağaçlarla dolu, kuş cıvıltılarının hiç eksik olmadığı bir ormanda Minik adında küçük bir fare yaşardı. Minik, adının aksine çok meraklı ve çok cesur bir fareydi. Diğer fareler genellikle yuvalarından fazla uzaklaşmaz, günlerini yiyecek aramakla geçirirdi. Ama Minik ormanın her köşesini keşfetmek isterdi. Her sabah güneş doğarken "Bugün acaba ne yeni şeyler göreceğim?" diye heyecanla dışarı çıkardı. Bir gün Minik ormanın derinliklerine doğru yürümeye karar verdi. Daha önce hiç gitmediği bir yoldan ilerlerken dev gibi ayak izleri gördü. "Bu izler kime ait olabilir?" diye düşündü. İzleri takip ettiğinde büyük bir kayanın arkasında kocaman bir aslanın uyuduğunu gördü. Bu ormanın kralı aslandı. Tüm hayvanlar ondan korkardı. Ama Minik korkmak yerine meraklandı. Sessizce yaklaşıp aslanın yelesine baktı. "Ne kadar parlak ve güzel," dedi kendi kendine. Tam o sırada aslan uyanıverdi. Gözlerini açınca karşısında minicik bir fare görünce kükredi. "Küçük fare, cesaretine hayran kaldım. Ama beni rahatsız etmenin bedelini ödeyeceksin." Minik titredi ama geri adım atmadı. "Ben sadece seni görmek istedim Kral Aslan. Korkmadım çünkü senin kötü biri olmadığını biliyorum," dedi. Aslan bu sözlere şaşırdı. Küçük bir farenin bu kadar cesur konuştuğunu ilk kez duyuyordu. Gülümseyerek, "Git bakalım küçük dostum, cesaretin hoşuma gitti," dedi. O günden sonra Minik ve Aslan sık sık karşılaşmaya başladı. Aslan Minik'in hikayelerini dinler, Minik de Aslan'ın orman hakkındaki bilgilerini öğrenirdi. Aralarında güçlü bir dostluk oluştu. Diğer hayvanlar bu dostluğa inanmakta zorlanıyordu. "Bir fareyle aslan hiç dost olur mu?" diyorlardı. Ama Minik ve Aslan dostluğun büyüklükle değil, kalple ilgili olduğunu herkese gösteriyordu. Bir sabah ormanda garip bir sessizlik vardı. Kuşlar ötmüyor, rüzgar bile esmek istemiyordu sanki. Minik bir şeylerin ters gittiğini hissetti. Hemen aslanın yaşadığı bölgeye koştu.
Fakat aslan ortalarda yoktu. Etrafta dolaşırken büyük bir ağacın altında dev bir ağ gördü. Ağın içinde aslan kıvranıyordu. Avcılar ormana gelmiş, aslanı yakalamıştı. Minik hemen ağın yanına koştu. "Korkma dostum, seni kurtaracağım," dedi. Küçük dişleriyle ipleri kemirmeye başladı. İpler kalındı ama minik pes etmedi. Güneş batmaya yaklaşırken son ip de koptu. Aslan özgürlüğüne kavuştu. Gözleri dolu dolu Minik'e baktı. "Küçük dostum, senin kadar cesur birini tanımadım. Ben seni bir zamanlar küçümsedim ama sen bana hayatımı geri verdin," dedi. Minik gülümsedi. "Dostluk büyüklükle değil, kalple ölçülür," diye cevap verdi. O günden sonra ormandaki tüm hayvanlar Minik'e saygı duymaya başladı. Artık kimse onun küçük olduğuna bakmıyordu. Çünkü herkes biliyordu ki cesaretin boyla değil, yürekle ilgisi vardı. Aslan ve Minik ormanın en güçlü dostları olarak anıldılar. Her sabah birlikte ormanı dolaşır, diğer hayvanlara yardım ederlerdi. Ve böylece küçük bir farenin cesareti koca bir ormana dostluğun ve iyiliğin gücünü öğretmiş oldu.